Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki size bir dua öğreteceğim. Oruçlu kişi bu duayı okursa çoluk çocuğunuza da öğretin buyuruyor. Allah bu duayı çok seviyor diyor. Resulü sallallahu aleyhi ve sellem kendisi için ben de çok seviyorum. Bu öyle duadır ki buyuruyor. Oruçlu kişi iftardan önce, iftar yaklaştı, birkaç dakika kaldı. Hurmayı hazırlayın. Hurma yoksa su. Sünnetimiz bu. Sünnetle amel edeceğiz inşallah. Anasından doğmuş gibi günahtan sıyrılır. Dünya ve ahiret bütün işleriniz bu duayla yoluna girer. Allah ve Resulü bunu çok sever. Ama emir var. Çocuklarınıza öğretin buyurdu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Ama biz bu gece beraber başlayalım. Ya Azim, Ya Azim, ente ilahi, la ilahe gayruke, iğfirli ezzembel azim, fe innehu la yaghfiru ezzembel azim illel azim. Ey büyük Allah, ilahım ancak sensin. Senden başka hiçbir ibadete layık ilah yok. Ya Rabbi çok büyük günahlarım var. O büyük günahlarımı mağfiret eyle. Bu saatte iftar saati boyunlarımızı cehennemden azat eyle. Beraatlarımızı ihsan eyle. Büyük günahları ancak büyük Allah affedebilir.